Senin müttefiklerin bunlar işte. Seni borçlandırdığı parayla, senin askeri, benim askerimin kanıyla Arapları sömürgeleştirme peşinde. Bir tarafta Fransızlar, bir tarafta İngilizler, bir tarafta Almanlar. Leş kargası gibi üzerimizde uçuyorlar. Bizi neye soktun paşam? Ben vatanımızı, yüce istikbalimizi düşündüm. Hürriyetten sonra biri, siz bize Abdülhamit'i aratacaksınız demişti. Ben de ona aynen böyle bakmıştım.